Herkese selamlar, merhabalar değerli öğrencilerim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. T Y T biyoloji konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Bugün konumuzda karbonhidratları işlemiş olacağız inşallah. Evet, karbonhidratlar üçe ayrılıyor hocam. Hemen şöyle üçe bir ayıralım. Bunlar nelerdi? Monosakkaritler, harikasınız. Monosakkaritler, disakkaritler ve hocam bir diğeri neydi? Polisakkaritler olmak üzere üçe ayrılıyordu. Şimdi önce karbonhidratların genel yapılarından, şunlardan bahsedelim hocam. Kolay yıkılırlar. Proteinlere ve yağlara göre tabii ki de kıyaslıyoruz. Hidrojen sayılarının sayısı az olduğu için hocam kolay yıkılırlar, tamam mı? Yağların yıkımı mesela daha zordur çünkü hidrojen sayıları fazladır. Bunları zaten göstereceğiz, anlatacağız ilerleyen videolarda. Karbonhidratlar birinci dereceden enerji kaynağıdır hocam. Kaynağıdır. Bunların hocam hücreye zarında hücreye özgünlük kazandıran, hücre zarında hücreye özgünlük kazandıran kazandıran moleküllerin yapısına katılır hocam. Yani şu şekilde glikoprotein ya da glikolipid şeklinde hocam. Glikolipid şeklinde bunu söyleyeceğiz. Zaten hücre konusuna bir kez daha buraya değineceğimiz için aklımıza kalmaması gibi bir ihtimal düşünmüyorum. Şimdi hocam monosakkaritlerle başladım. üç kar, üç ve beş karbonlu monosakkaritlerle ilk başladım. üç ve beş monokar, mono beş karbonlu monosakkaritler hocam. Genel formüllerinin C N, H iki N, O N olduğunu söyleyebiliriz genel formüller adına. üç karbonlarda trioz olarak geçmektedir hocam. Tri üç demek zaten az buçuk. Fosfogliseraldehit burada karşımıza gelmektedir. Bu bir organik besindir hocam. Bu kadarını bilmemiz bizler için T Y T adı altına yeterli olacaktır. beş karbonlar pentoz, pentadan gelir. beş penta demek. Pentozlardır hocam. Bunlar beş karbonlu pentozlarımız riboz ve deoksiribozdur. Deoksiriboz. Bir oksijen eksik gibi düşünebilirsiniz deoksiribozu. Oksijen eksikliği. Şimdi ribozda, riboz kimlerin yapısında? R N A, A T P ve N A D P'nin yapısında bulunur riboz. Deoksiriboz ise D N A'nın yapısında bulunur hocam. Buraya kadar bir sıkıntı var mı? Güzel. Kapalı formüle uymayan deoksiribozdu hocam. Kapalı formüle uymuyor. Kapalı formüle Uymaz. Çünkü bak deoksiriboz bir tane oksijen eksik. Bakın şimdi burada bir tane oksijen eksikse buna uyar mı? Uymaz hocam. Mesela şimdi beş karbonlar değil mi? beş karbonlar ne? C beş H on O beş değil mi? Burada bir tane oksijen eksik olduğu için kapalı formüle uymayacak. Yani C beş H on O dört gibi. Tamam. Bu beş karbonlar enerji vermezler hocam. Enerji vermezler, tamam. beş karbonlar için enerji vermeyeceğini söyleyebiliriz. Çünkü yapıya katılıyorlar, tamam. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Pekala, buraya kadar bir sıkıntı yok. Şimdi altı karbonlardan da şuradan hemen bahsedelim. altı karbonlu monosakkaritler birbirlerinin, birbirlerinin izomeridir hocam. İzomeridir. İzomo, izomer ne demek? Kapalı formülleri aynı. Ancak değerli arkadaşlarım bunların açık formülleri farklıdır. Açık formülleri farklı olduğu için bunlar birbirlerinin izomeridir hocam. Şöyle biraz daha uzaklaştırıyorum şeyi, kamerayı, evet. Bunlar neler hocam? Glikoz, galaktoz ve fruktoz. Altı karbonları bilelim hocam. Glikoz, galaktoz ve fruktoz. Bunlar hocam fotosentezle açığa çıkmıştır. Yani özümleme reaksiyonları sonucunda ortaya çıkar. Glikoz, galaktoz ve fruktoz fotosentezle ilişkilendirelim. Tamam. Aklımızda bu şekilde kalsın. Yazmama gerek yok. E, glikoz kan şekeri. Hadi onu da not olarak verelim. Glikoz kan şekeri olarak geçmekte. Glikoz kan şekeri. <clears throat> Fruktoz meyve şekeri. Fruktoz meyve şekeri. Galaktoz da süt şekeridir. Galaktoz süt şekeri. Var mı hocam buraya kadar bir sıkıntı? Güzel. Glikoz hocam. Glikozu yıldızlayalım hocam. Hani şöyle yıldızlayalım. Disakkarit ve polisakkaritlerin temel yapı taşı nedir diye sorulursa glikoz diyeceğiz hocam. Glikoz. Tamam. Glikoz, disakkarit ve polisakkaritlerin temel yapı taşıdır hocam. Bu çok çok önemli bilgi. Oraya yazdım, buraya yazmayacağım hocam. Yer kalsın diye. Çünkü diğerlerini de sığdırmak istiyorum buralara. Tamam. Glikoz, disakkaritlerin ve polisakkaritlerin temel yapı taşıdır hocam. Ve disakkaritlere geçebiliriz artık. Disakkaritler. Evet. Şimdi hocam bir kere şöyle bir tablo yapmaktansa şöyle hızlıca yazalım. Yapısındaki bağ çeşidi. Çeşidi diyelim. Burada monosakkaritlerimiz olsun.
Disakkaritler ve hangi canlı hücrede yer aldığını söyleyeyim. Canlı hücre. Tamam. Zaten üç tane disakkaritimiz var bizim müfredat için en azından. Yani T Y T'den sorumlu olduğumuz kısım için. Şimdi hocam disakkarit ne demek? İki tane, iki tane monosakkaritin. Bakın şu, şu ikisini monosakkarit olarak düşünün. Bu iki tane monosakkaritin birleşmesiyle oluşur hocam. Disakkaritler. D iki demek zaten. Yapısındaki bağ çeşidi glikozit bağıdır hocam. Şöyle hepsini yazabilirsin. Glikozit bağıdır. Yapısındaki bağ çeşidi. İki tane glikozun bir araya gelmesiyle glikoz artı glikoz maltoz. Bunların yanında hepsinin yanında şöyle yazalım. Bir kere yazayım, daha da yazmamıza gerek kalmasın. Hepsinin yanında su açığa çıkar. Bunlar hepsi dehidrasyon tepkimesiyle oluşur bu arada. Birazdan dehidrasyondan detaylı bahsedeceğiz. Dehidrasyon yani bir yapım tepkimesidir. Sonucunda da su açığa çıkacaktır hocam. Bunu da söyleyelim. Glikoz artı glikoz maltoz açığa su çıkıyor. Bu bitkilerde görülür hocam maltoz. Canlı hücre olarak dikkat edin. Tamam? Canlı hücre olarak. Glikoz artı fruktoz dediğimiz zaman sen buna sükroz, sakkaroz olarak da geçmektedir. Glikoz artı galaktoz. Laktoz artı su açığa çıkmış olacaktır. Sükroz bitkilerde, bitkilerin canlı hücresinde görülürken değerli arkadaşlarım laktoz ise hayvanların canlı hücrelerinde görülmüş olacaktır. Var mı sıkıntı buraya kadar? Pekala. <clears throat> Şunu da söyleyelim. Glikoz, galaktoz ve fruktoz hem bitkilerde hem de hayvanlarda ortaktır. Tamam, bunu da unutmayalım diyelim. Şimdi arkadaşlar maltoz arpa şekeri, sükroz çay şekeri ve laktoz süt şekeri olarak karşımıza gelir. Bunu aklımıza yer alsın diye söylüyorum hocam. Tamam. Maltoz arpa şekeri, sükroz çay şekeri ve laktoz süt şekeridir. Onları yazmama gerek olmadığını düşünüyorum. Şimdi şöyle bir tablo yapalım hocam. Yani şema daha doğrusu, tablo demeyelim de şöyle. Şimdi bir, birinci durumda şundan bahsedelim. Diyelim ki açığa su çıkarma. Şimdi bunları daha detaylı anlayacağız. İkiye diyelim ki A T P harcama. Üçe diyelim ki reaksiyonlar, reaksiyonlar sırasında su harcama. Sırasında su harcama diyelim.
Bir de hocam enzim kullanma diyelim. Enzim kullanma. <clears throat> Özür dilerim. <clears throat> Özür dilerim arkadaşlar. Enzim kullanma. iki, üç ve dört hocam. Şunları da sembolik olarak A, B, C olarak yazalım. Burası A, B ve C olsun hocam. Tamam. Burası dehidrasyon, hidroliz. Yani bu şemayı biliyorsunuzdur hocam herhalde. Buradaki B hem dehidrasyon hem de hidroliz için ortak. Sadece A kümesi B'yi kapsamayacak. Sadece A kısmı nedir hocam? Dehidrasyon için geçerlidir. Sadece C kısmı da hidroliz için geçerlidir hocam. Şimdi açığa su çıkarma. Açığa su çıkarma. Yani bakın glikoz artı glikozdan maltoz artı su açığa çıkması gibi. Bu nedir? Dehidrasyon tepkimesidir. Sen o zaman buraya A diyebilirsin hocam. Tamam. Yani biri A'nın içerisine yerleştirdik. Dehidrasyonda açığa su çıkar hocam. Ve bu dehidrasyonda biz A T P harcarız. Bu çok önemli. O zaman sen yine ikiye A yazacağız. Reaksiyonları sırasında su harcama sadece hidrolizde vardır hocam. O zaman sen C'yi de buraya yazabilirsin. Tamam. Şurası C olacak. Enzim kullanma hocam. Her ikisinde de ortaktır. Enz-, enzim kullanma. B şıkkı için, tamam. Yani ister dehidrasyon olsun hocam, bir yapım tepkimesi olsun. Küçük molekülleri birleştirerek büyük molekülleri elde edelim. Ya da bunların tam tersi büyük moleküllerden küçük molekülleri su yardımıyla parçalayarak tekrardan küçük moleküllere dönüştürelim. Bunların her ikisinde de enzim kullanılır hocam. Bunları söylemiş olalım. Tepkimeyi merak edenler varsa hocam, hani kısaca şöyle yazabiliriz. Besin artı oksijen, fotosentez, solunum. Karbondioksit ve su arkadaşlar bir araya gelerek fotosentezde besin artı oksijen oluştururken solunumda karbondioksit besin artı oksijen parçalanarak karbondioksit ve su açığa çıkmasıdır solunum kısmı. Ama sonuç her ikisinde de enzim harcandığını, özür dilerim enzim kullanıldığını yani harcandığını bilelim. Tamam, var mı sıkıntı? Pekala. Şimdi gelelim burada da polisakkaritlere bahsedelim hocam. Polisakkaritler hocam. Poli ne demek? Çok demek. Çok sayıdaki glikozun bir araya gelmesiyle oluşur. İlki nişasta ile başlayalım hocam. Nişasta. Alfa glikozit olarak da görebiliriz burayı, tamam mı? Nişasta hocam genellikle bitkilerde depolanır. Genellikle bitkilerde depolandığını bilelim. İyot ile, kısaca şöyle yazalım. İyot ile bulunduğu ortamı, bulunduğu ortamı maviye boyanır.
Bu çok önemli. Amilaz ile sindirilir hocam. Amilaz ile sindirilir. Sorularda gelebilir karşımıza. Amilaz ile biz nişastayı sindirebiliriz. Sudaki çözünürlüğü yok denecek kadar azdır. Yok denecek kadar az. Peki hocam şuraya bir yıldız yapalım. Nişasta için. Hayvan hücresine biz nişasta bulunur mu diye sorsam, evet şunu diyeceğiz. Hayvan hücresinde yoktur. Hayvan hücresinde nişasta yoktur hocam, tamam. Pekala. Şöyle bir tepkimeye bakalım hocam. Amilaz ile sindirilirken nişasta amilaz sonucunda dekstrin artı maltoza dönüştürülür. Buradan yine sindirime devam edecek maltoz dekstrin kısmından dolayı. Yine burada devam edecek. Bunu sindirim sisteminde daha detaylı anlatacağımız için çok kafamıza karışmasın adına sadece buraya kadar göstermemiz yeterli olacaktır. Şimdi geldim ikinci kısma, ne? Glikojen hocam. Glikojen. Yine buraya da alfa glikozit diyeceğiz. Evet, glikojen hocam bakteri, arke, mantar, hayvanlarda depolanır. Bunu biliyor muyuz? Güzel. Bunun haricinde hocam iyot ile bulunduğu ortamı kahverengiye boyar. Tamam, bunu da aklımıza yer edinelim. Amilaz ile sindirilir. Amilaz ile sindirilir. Yine sudaki çözünürlüğü, sudaki çözünürlüğü yok denecek kadar az. Tamam. Sudaki çözünürlüğü de yok denecek kadar azdır hocam glikojen için. Pekala, üçüncü kısmına devam edelim. Üçüncü selüloz hocam. Selüloz önemlidir. Selüloz. Beta glikozit. Bunu söyleyelim. Beta glikozit bağı. Şimdi bir kere bitkilerde hücre duvarı çeperin yapısında bulunur hocam. Demek ki bunlar depo, bu da polis, bu da yapı polisakkaritlerden selüloz. Bitkilerde hücre duvarı yani çeperinin yapısında bulunur.
Sudaki çözünürlüğü yoktur hocam. Suda çözünürlüğü yoktur. Yok işaretimizi şu şekilde gösterelim hocam. Devam edelim. İyotlu çinko klorür ile bulunduğu ortam renk değiştirir hocam. İyotlu çinko klorür ile bulunduğu ortam renk değiştirir. Şu iyot arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Renk değiştirir. Var mı sıkıntı buraya kadar? Pekala. Peki hocam, şimdi selülozu biz insanlar olarak sindiremiyoruz. Ancak neden tüketmeliyiz? Bakın şöyle bir notumuz var. Onu da yazalım. İnsanlar selülozu sindirememesine rağmen, sindirememesine rağmen, sindirememesine rağmen tüketmesinin sebebi sindirim kanalındaki hocam mukusun artması. Mukus üretimini artırmak. Şöyle özür dilerim. Şöyle. Sindirim kanalındaki mukus üretimini, sindirim kanalının mukus üretimini artırmak hocam. Yani sindirimde yardımcı oluyor. Bunu da söylemiş olalım. Başka burada eğer selüloz sindirilemiyorsa bazı hayvanlar nasıl sadece ot yiyerek ayakta kalabiliyor? Mikroorganizma sayesinde hocam. Hayvanlar sadece ot yiyerek nasıl hayatta kalabiliyorlar diye sorulursa bunun sebebi neymiş hocam? Mikroorganizmaymış, tamam. Mikroorganizma, tamam. Var mı sıkıntı? Pekala. Son polisakkaritimiz bizim müfredatımız için kitin hocam. Kitin. Kitin hocam beta glikozit olarak da yine selüloz gibi gösterilebilir. Bağ olarak gösteriyoruz. Bunlar hocam eklem bacakların, eklem bacaklıların dış iskeletinde, mantarların ise çeperinde bulunur hocam. Mantar çeperlerinde bulunur. Bunu söyleyeceğiz hocam. Sudaki çözünürlüğü yoktur. Karbon, hidrojen, oksijen. Organikler için bunları söyleyeceğiz hocam. Karbon, hidrojen, oksijen vardır. Bunlara ek olarak azot da bulundurur hocam. Tamam. Azot elementi de bulunur. Bakın kitindeki sondaki harfinden, kitinin n'sinden aklınıza kalsın. Azot bulunur hocam. Tamam. Saf kitin deri gibi yumuşaktır. Deri gibi yumuşaktır.
Ameliyat ipliğinde kullanılır hocam. Ameliyat ipliğinde kullanılır diyeceğiz. Kalsiyum karbonat ile birlikte kalsiyum karbonat ile birlikte birleşerek, özür dilerim. Yani birlikte diyelim. <clears throat> Özür dilerim arkadaşlar. Birlikte omurgasızlarda dış iskelet oluşur. Omurgasızlarda dış iskelet oluşur. Bunu da söylemiş olalım hocam. Tamam. <clears throat> Peki hocam bu kadar çok bu polisakkaritler var. İşte nişasta, selüloz, glikojen, kitin. Bunlar var hocam. Evet. Bunlardaki farklılığın nedeni ne hocam? Farklılığın temel nedenleri neler diye sorulursa üç tane neden sıralayabilirsiniz. Hocam hepsinde glikoz kullanılıyor ama neden dört tane farklı e, polisakkaritimiz var? Bir, glikozun sayısı. İşte atıyorum nişasta bin taneden oluşuyorsa diyelim ki glikojen sekiz yüzden oluşuyor mesela. Sayılar etkiliyor. Başka glikozun bağlanma biçimi. Glikozun bağlanma biçimi. Yani glikozit bağından bahsetmiyorum. Bağ hepsinde aynı glikozit bağı. Tamam mı? Bağ, bağdan bahsetmiyorum. Bir de dallanmalar hocam. Bunlar etkiliyor. Tamam. Hocam selüloz. Şöyle yapalım. Selüloz ve kitin yapı polisakkaritidir. Nişasta ve selüloz. Nişasta ve hocam kim? Glikojen depo polisakkarittir. Bak bunları unutmayalım. Depo. Bak şöyle bir yıldızlayalım şurayı da. Tamam. Bunları da söylemiş olalım. Monosakkaritlerin özümleme reaksiyonu ile üretildiğini bilelim arkadaşlar. Polisakkaritler ve disakkaritler de dehidrasyon ile üretilir. Onu da yazalım son olarak. Monosakkaritler özümleme reaksiyonuyla özümleme reaksiyonu yani fotosentezle üretilir. Haydi gelin kısa bir tekrarımızı gerçekleştirmiş olalım bakalım. Bugün nelerden bahsettik karbonhidratlarla ilgili. Dedik ki hocam üç ayrıdır. Monosakkaritler, disakkaritler ve polisakkaritler. Hocam karbonhidratlar genel olarak kolay yıkılırlar çünkü hidrojen sayıları azdır. Yağlar ve proteinlere göre. Birinci dereceden enerji kaynağıdır hocam. Hücre zarında hücre özgünlük kazandıran glikoprotein ve glikolipid gibi işte proteine ve lipide bağlandığını görebiliyoruz. Bunun haricinde hocam dedik ki monosakkaritler üç karbonlu, beş karbonlu ve altı karbonlu olmak üzere biliyoruz. üç karbonlar triozlardır, fosfogliseraldehit organik besindir. Genel formülleri üç ve beş karbonlu monosakkaritler için üç C N H iki N O N'dir hocam. beş karbonlar pentozdur. Bunlar riboz ve deoksiribozdur. Riboz R N A, A T P, N A D P'nin yapısında bulunurken deoksiriboz D N A'nın yapısında bulunur hocam. Buradaki C beş H on O beş riboz için geçerliyken deoksiribozda bu O dört olacak. Enerji vermezler hocam beş karbonlar. Bunu da hatırlatalım. altı karbonlar birbirlerinin izomeridir hocam. Yani kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı. Burada Glikoz, galaktoz ve fruktoz, bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Glikoz kan şekeri, fruktoz meyve şekeri ve galaktoz süt şekeridir. Glikoz, galaktoz, fruktoz fotosentez yani özümleme reaksiyonlarıyla oluştuğunu bu monosakkaritlerin, bunu bilelim arkadaşlar. Glikoz arkadaşlar polisakkarit ve disakkaritlerin temel yapı birimidir hocam, tamam mı? Disakkarit ve polisakkaritlerin temel yapı taşı nedir? Glikozdur. Bunu da söylemiş olalım. Disakkarit hocam yapısındaki bağ çeşitleri glikozit bağıdır hocam. Değişmez. Polisakkaritlerde de yine glikozit bağıdır. Değişmiyor. Ya bunu da söyleyeyim hocam. Monosakkaritler sindirilebilir mi? Hocam küçük moleküller zaten direkt geçerler. Harikasın. Monosakkaritler glikoz artı glikozlu birleşerek maltoz artı su açığa çıkar. Bitki de canlı hücresi olarak. Glikoz artı fruktoz, sükroz artı su açığa çıkar. Yine canlı hücremiz bitkidir. Glikoz artı glikozla laktoz süt şekeridir. Hayvanlarda görülür hocam canlı hücre olarak, tamam mı? Maltoz arpa şekeri, sükroz çay şekeri ve laktoz süt şekeridir hocam. Hepsinde su kullanılır. Bu bir dehidrasyon tepkimesidir hocam. Yani iki monosakkaritin birleşerek disakkarit oluşturması ya da binlerce monosakkaritlerin yani glikozun bir araya gelerek polisakkaritin oluşumları, yani bir oluşum tepkimesi varsa bunlar dehidrasyondur hocam. Glikoz, galaktoz, fruktoz bitki ve hayvanlarda ortaktır. Buna da dikkat edelim. Şimdi hocam dehidrasyon için şunları söyleyeceğiz. Açığa su çıkartır hocam. Ben size maltoz artı su diyorum. Oradaki su dehidrasyondan kaynaklanır. A T P harcama hocam. Biz küçük molekülleri birleştirirken A T P harcarız. Reaksiyonlar sırasında su harcama polisakkariti ya da disakkarit hiç fark etmez. Bunları parçalayarak monosakkaritlere yani küçük birimlere dönüştürürken bunu suyla yaparım hocam. Ve enzim kullanma hem dehidrasyon hem de hidrolize ortaktır hocam. Besin artı oksijen solunumla parçalanarak karbondioksit artı su açığa çıkartırken karbondioksit ve sudan fotosentez özümleme ile besin artı O iki dediğimiz buradaki monosakkaritler oluşmuş olur. Polisakkaritlerimiz dört çeşit hocam. dört taneydi. Nişasta, glikojen, selüloz ve kitin. Buradaki nişasta ve glikojen depo polisakkaritidir. Nişasta genelde bitkilerde deponun hayvan hücresinde yoktur. Nişasta iyot ile bulunduğu ortamı maviye boyar. Amilaz ile sindirildiğini bilelim. Sudaki çözünürlüğü yok denecek kadar azdır polisakkaritlerin. Ve nişasta amilaz ile amilaz enzimi ile dekstrin artı maltoz şeklinde de görülebilir. Glikojen alfa glikozit bağıyla söyleyebiliriz bunları. Nişasta da aynı şekilde. Bakteri, arke, mantar ve hayvanlarda depolandığını bilelim. Ee, iyodür ile bulunduğu ortamı kahverengiye boyar. Nişasta ne yapıyordu? Maviye boyuyordu. Amilaz ile sindirildiğini bilelim yine nişastada olduğu gibi. Sudaki çözünürlüğü yok denecek kadar azdır hocam, tamam. Nişasta da aynı şekilde. Selüloz ve kitine baktığımız zaman hocam selülozda beta glikozit bağı vardır. Bitkilerde hücre duvarı çeperin yapısında bulunur. Sudaki çözünürlüğü yok denecek kadar azdır. İyodür çinko klorür ile bulunduğu ortamın renk değiştirmesine sebep olur hocam. Bu da önemli bir ayrıntı. İnsanlar yani bizler ama selüloz sindiremiyoruz hocam. Neden tüketmemiz lazım? Çünkü sindirim kanalındaki mukus üretimini artırmak. Sindirim kanalındaki mukus üretimini artırırsan sindirimin daha rahat bir şekilde gerçekleşmesine katkıda bulunursun hocam. Sindirim sisteminin e, sağlığı için de faydalıdır. Hayvanlar sadece ot yiyerek nasıl hayatta kalır hocam? Bunun sebebi mikroorganizmalarından kaynaklanır.
Çünkü hayvanların mikroorganizmalarında bazı bakteriler bunları e, ne yapacaktır? Sindirebileceklerdir. O yüzden bu noktada önemlidir. Kitin hocam beta glikozit yine selülozdaki gibi. Bunlar selüloz ve kitin neydi hocam? Yapı polisakkaritleriydi. Eklem bacaklarının dış iskeleti mantarların çeperlerinde bulunurlar. Sudaki çözünürlüğü azdır. Bunun hidrojen oksijene ek olarak hocam azot da bulunur. Bu çok çok önemli, dikkat. Saf kitin deri gibi yumuşak olup ameliyat ipliğinde kullanılır. Kalsiyum karbonat ile birlikte omurgasızlarda, yani kalsiyum karbonatla birleşerek omurgasızlardaki dış iskeleti oluştururlar hocam. Ve şunu da söylemeden geçmeyelim hocam. Şimdi bunların hepsine glikoz kullanılıyor. Peki bunlar arasındaki farklılığın oluşmasının sebebi ne? Yani neden biri nişastayken diğeri glikojen ya da selüloz ya da kitin? Bunların sebebi glikozun sayısından kaynaklanır. Glikozun bağlanma biçiminden ve glikozun yapmış olduğu dallanmalardan kaynaklanır hocam. Monosakkaritler özümleme reaksiyonları üretilir. Bir kez daha hatırlatalım. Selüloz ve kitin yapı, nişasta ve glikojen depo polisakkarittir hocam. Evet. Karbonhidratları bitirdik hocam. Umarım anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Takıldığınız herhangi bir yere olursa aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Dördüncü videomuzda T Y T Biyoloji'nin dördüncü videomuzda inşallah lipidler, yağlarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza halen daha abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Seviyorsunuz. Allah'a emanet.